Evet, bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Diğer videolarım hep böyle Brawl Stars karakterlerinin resimli videolarıydı. Bugün de istek bir video olarak kutu açılımı. O savaş kutusu istemişti. Ben mega kutu tercih ettim. Daha böyle güzel olsun diye. Şimdi açılış yapıyorum. Kendim çizdim hepsini. Şimdi göstermeyeyim şöyle. Açarken zaten göreceksiniz. Şimdi videoyu durdurup tahminlerinizi yapın bence içinizden. Bir tane karakter çıkacak. Bu da size bir ipucum olsun. Evet, açalım. Birinciyi açtık. Ve Tara'ya güç puanı verdi. Gördüğünüz gibi 6 yazıyor. Evet, Tara'ya güç puanı. Şöyle koydum. Ve 5 yazıyor gördüğünüz gibi. Az önce 6 yazmıştı. Şimdi 5. 6 yazınca çıkıyor. Bir tane çıkıyor ama bazen şans eseri 2 de yazıyor. Evet, Gale'a güç puanı. Ve güç puanı Surge'ümüze 4. Evet, heyecanlandım. Kim çıkacak acaba? Bence ufak tefek gösterdim. Güç puanı Piper'a. Evet, Nita'mız bayağı kötü. Çünkü Nita biraz zorladı beni. Diğer resimler daha kolayıma gitti ama Nita acayip zorladı yüz bölgesi. Nita güç puanı ve kalan öğe 1. Pardon, 2. Ve şu an 1. Evet, burada çizecek birisini böyle baktım baktım hep zorlardı. Buraya kadar izlediğin için teşekkürler. Like atarak kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsin. Bakalım kim? Evet. Leon. Leon çıktı. Evet arkadaşlar, böyle çizmek istedim. YouTube'da da böyle çizmişlerdi. İsim vermeyeyim ama öyle çizmişlerdi. İstek bir videoydu. Diğer istediğiniz videolar varsa lütfen yazmayı unutmayın yorumlar açıksa. Genellikle <laughs> ne yapıyorsun ya? Genellikle açık oluyor zaten ama açıksa yazabilirsin yorumlara. Evet, like'larını ve kanalıma abone olmanı bekliyorum. Görüşürüz. Ad vermeyeyim ama istek bir videoydu. Kendisine de yorum yaptığı için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.